Kanalıma hoş geldiniz. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün kirpik laminasyonu nasıl yaptığımı anlatacağım ve göstereceğim. İlk adım kirpikleri temizlemek ve yağdan arındırmak.
Bu kullanacağımız ilaçları saç yapısına iyi yayılması için yapılır.
Silikon petleri kirpiklerin uzunluğuna ve istenilen etkiye göre her zaman ayrı ayrı seçilir. Silikon pedi göz kapağına doğru sabitlemek çok önemlidir. Kirpiklerin üzerine çıkmamalıdır ancak çok yüksekte de olmamalıdır. Başarılı laminasyon işlemi doğru bundan bağlıdır. Bu nedenle bu etapta oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Silikon pedini sabitlendikten sonra özel laminasyon yapıştırıcıyı alıp ve silikonun üzerine uyguluyorum.
Nereden başlamak istersiniz oradan başlayabilirsiniz. İsterseniz iç veya da dış köşeden, ortadan da başlayabilirsiniz. Bense ortadan başlıyorum. İç kirpikler daha uzun olduğu için. İşlemde ben ipek kirpik cımbızı kullanıyorum. Onunla rahat ediyorum. Kirpiklerin ve silikonun arasında bir boşluk olmaması için rulonun üstüne kirpikleri sık bir şekilde çekmek gerekiyor. Yapışkan sertleşmeden önce hızlı ve dikkatli çalışmamız gerekiyor. Yapıştırıcı sertleştiğinde artık çalışmamalıyız. Bu nedenle ek bir yapışkan katmanı eklememiz gerekecek. Kirpikleri birbirinden ayrılması için özellikle dikkat edilmeli.
Kirpiklerde çaprazlama veya da karışıklık olmamalıdır. Silikonun üzerinde çok düz durmalı.
Dizerken iğneyle dizilmiş gibi ince ince mesafe bırakabilirsiniz. Önemli olan silikonun üzerinde düz durması. Kirpiklerin uçlarına da tabii ki dikkat ediyoruz. Onlar da aynı şekilde özellikle o kısımlara dikkat ediyoruz. Düz ve karışık durmayacak. Başka uzmanlarda görmüşsündür, ipek kirpik cımbızı kullanmak yerine farklı malzemede kullanıyorlar. Evet, öyle de yapabilirsiniz. Ee, ben böyle rahat ediyorum. O yüzden cımbızı kullanıyorum. Diğer malzemelerle de rahat edebilirsiniz. Ayrıyeten kimse alt kirpikleri de kapatıyor paçla. Ben size bu sefer kapatmadım.
Çünkü böyle de rahat ediyorum. Cımbızla çıkan kirpikleri alttan düzeltiyorum.
İç köşeler en zor köşeler. O yüzden çok zorlanırsanız parmakla da Kendinize rahat etmek için yardım edebilirsiniz ya da farklı bir bant kullanabilirsiniz kirpik kapağını kaldırabilmek için. Köşe kirpikleri de aynı şekilde sağa sola bakmayacak bir şekilde düz diziyoruz. Yapıştırıcının fazlalıkları kulak çubuğuyla hafif ıslanmış haliyken siliyoruz. Daha sonra koyacağımız ilacın iyice yayılması ve tutması için uyguluyoruz. Çubuk tam ıslak olmayacak. Aksi takdirde yapışkan kalmayıp ve kirpikler çıkmaya başlayacak. Ayrıyeten sürerken, silerken daha doğrusu kirpiklerin yönüne göre siliyoruz. Tıpkı sağ gözüne yaptığımız gibi sol gözünü de aynı şekilde işletiyoruz. Aşağıdan sıkı olarak çekiyoruz, yukarı doğru tarıyoruz ve birbirinden kirpikleri ayırıyoruz. Yukarı çıkan alt kirpikleri de düzeltiyoruz. Yapışıp ileride yukarıda kalmamaları için. Küçük, kısa, minik çıkan kirpikleri pet silikonun üstüne yapıştırmayabilirsiniz. Aksi takdirde ileride uzadığı zaman karışık durabilir. İlk kompozisyonu uyguluyorum. Eşit olacak bir şekilde diplere ve uçlara gelmeyecek o kısımları boş bırakıyoruz. İç tarafını sadece dolduruyoruz. Ne çok kalın ne de çok ince uyguluyoruz. İç ve dış köşe kirpikleri de unutmuyoruz. Mutlaka onlara da sürüyoruz, yoksa kıvrık kalmayacak. Bekletme süresini de siz ayarlıyorsunuz. Kirpiklerin ince kalınlığına göre ve durumuna göre ayarlamak zorundayız. Genelde kirpikler ince ise ve zayıfsa yaklaşık sekiz dakikaya kadar bekletebilirsiniz. Ya da kirpikler kalın ve gürse on iki dakikaya yaklaşık bekletebilirsiniz. Eğer ki kıvrımı biraz daha kıvrımlı kalması istiyorsanız bir tık daha bekletebilirsiniz fazla. Kulak çubuğuyla bir numaralı ilaç silmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıdan yukarıya doğru kirpiklerin şeklini bozmadan, karıştırmadan aşağıdan yukarı silerek dikkatli bir şekilde açmamaya çalışıyoruz. Eğer açtıysa da yapıştırıcıyı ilave edip yapıştırıyoruz. Ve ikinci numaralı ilaca geçiyoruz. Şu anki sürme şeklimiz tüm kirpiklerin boyutuna uyguluyoruz.
Artık dibine veya da ucuna sürmemesi bir durumu yok. Hepsini sürebilirsiniz korkmadan. Bundan sonra streç kağıt poşetini de kopartıp koyabilirsiniz üstüne. O şekilde bekletebilirsiniz. Bu işlemi yapınca kirpiklerin açmaması engelliyor. Evet, işlemimiz bitti. iki numaralı ilacı silebiliriz beklettikten sonra. Şu anda siliyoruz ve sildiğimiz anda artık kirpikler açılıp veya açılmaması çok önemli değil. Hatta açılırsa bizim için daha iyi olur, fayda. Bu etap da bittikten sonra artık boyaya geçebiliriz. Boya isteyen kişiye boya sürüyoruz. Aynı şekilde bekletiyoruz. Bekletme süresi de yaklaşık altı dakikaya kadar yeterli olur. Kuru kulak çubukla kalan boyayı silebilirsiniz. İkinci kat olarak da artık ıslak çubukla kirpiklerindeki kalan boyayı siliyoruz. Dikkat ediyoruz. Ee, kalan boya gözün içine girmesin, yanabilir gözler. Silerken de elindeki olan çubukla silikondan da kirpikleri açabilirsiniz. Böylece yavaş yavaş silikonu kaldırmış oluyoruz. Kalan boyayı da silmeyi devam ediyoruz. Kirpiklerde hiçbir şekilde boya kalmayacak kadar silmeye devam etmemiz gerekiyor. Ve sonuç olarak kirpik fırçasına kirpik bakım yağı sürerek kirpikleri tarıyoruz. Böylece kirpikleri beslenmiş oluyoruz. Öncesi ve sonrasını bakabilirsiniz. Farkı muhteşem bir belli oluyor. Kirpikler şu an birbirine yapışık yağdan dolayı. Bir gün sonra da zaten yıkadıktan sonra kirpikler açılacak ve görünüm daha da güzel olacak. Video sonuna kadar izlediğiniz çok teşekkür